I never use my voice, but I have a choice now. Before.
Selam arkadaşlar. Neredeyiz? Bu sefer Tayland'dayız. Tayland'da Malezya'dan direkt Tayland'a geldik. Tayland Phuket'teyiz. Phuket'te de direkt Patong'a indik. Havalimanına yakın. Gayet güzel, şen şakrak. Daha önce de yaşamış olduğum, bildiğim bir yer olduğu için direkt ben Patong'a indik. Şimdi de sokaklarını gezeceğiz. Gece hayatını ve sokak yemeklerini göstermek istiyorum ama şöyle bir şey var. Gece hayatını çok fazla gösteremeyiz. Birincisi çok fazla müzik var. O müzikler açık olduğu zaman çok fazla gösteremem. İkincisi biliyorsunuz ki burada çok fazla lady boy ve gece hayatı farklı olduğu için çok fazla çekim istemiyorlar ama göstermeye çalışacağım. O çekimleri toplayıp ortak bir müzikle o şekilde ancak gösterebilirim. Elimden geldiği kadar bütün gece hayatını çekmeye çalışacağım. Söz. Ve sonrasında da tabii ki şu anda bir yemek yememiz lazım. Yemeklerini gezerim, hepsini gösteririm. Ondan sonra yavaş yavaş gece hayatı başlar. Gece hayatına da dalarız. Bir karşıya geçelim. Sokakta epey müziği var. Direkt şimdi sokağa girmeyeceğim. Yemek tarafına gireceğim. Sonrasında da dolanırız. O zaman yemeğe. Tayland yemekleri efsanedir arkadaşlar. Arkadaşlar sokak bu şekilde devam ediyor.
Ping pong show, ping pong show, pushy power.
Ping Pong Show isteyen var mı arkadaşlar? Tayland'ın meşhur şovlarındandır böyle. Ya böyle bir şey var mı ya? Ha, bir şey göstermedim. Ping Pong Show diye şovlarından var böyle. İsteyen var mı? Varsa burada var. Hemen burada bir tane yemek sokağı var. Gayet güzel. Saat daha şu an 7 falan olduğu için yemeklerle takılacağız. Ondan sonra sokağa devam edeceğiz. Ondan sonra böyle Thai food, my food gösterecekler. Hello. No, thank you. Çok güzel deniz ürünleri var arkadaşlar. Hele şunların kilosu, bu çok büyük olanı gerçi. How much is 1 kilo?
1 kilo, 700.
Yeah. 700. 100 baht 75 lira olmuş arkadaşlar. Çarpın 7 ile onun 1 kilosu çıkıyor. Pişirme de dahil bu arada bunlara. Bunun biraz küçükleri falan kilosu 250 bahta, yani 150 200 liraya falan bulunabiliyor. Bir gezdim böyle.
<laughs> Burası Patong. Patong.
Bera, bera, mijo, mijo.
Ne?
Ah.
Ha. Gel burada diyor ne var? Timsah eti var.
Ah, timsah, timsah.
Yes. Timsah.
Timsah.
Timsah eti.
Timsah, timsah.
<laughs> Burada da timsah eti var. Timsah etini göster diyor. Şöyle burada timsah eti var. Eskiden bu sokakta koca bir timsah pişirip falan duruyordu. Onu kaldırmışlar herhalde. Bu şekilde bu hale getirmişler. Dana eti var. Ördek var. Tavuk var. Bol bol tavuk var. İşte domuzu ve karidesleri bu şekilde duruyor. Başka bir şey anlatayım. Bu da domuz kaburgası arkadaşlar şurası. Başka bir şey anlatıyordum. Ki buranın fiyatları bana sorarsan Tayland'ın arkada hareket yapıyor. <laughs> Bana sorarsan Tayland'ın en pahalı yeri. Phuket. Phuket çok fazla turizm ve bütün şey. No, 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 not now.
Oh, no, no.
Maybe after.
After.
I am full now. Yeah. Phuket Tayland'ın en ünlü yerlerinden olduğu için fiyatlar ona göre. Konaklamada, yemekte. Gerçi konaklaması halen çok uygun. Fiyatları ona göre yapıyorlar. Ama ona rağmen bence ucuz. Bir de bunu dolar kazanan adam olarak düşünürseniz, ben değilim tabii o. Dolar kazanan olarak düşünürseniz ekstra güzel. Şurada tatlısı arkadaşlar. Muzunu koyuyor, kapatıyor. Üzerine de Nutella'sını sürüyor ve bir tatlı haline getiriyor. Böyle. Çok güzel bir tatlıdır bu arada. Böyle kapatıyor. Yemekten sonra bunu denemek istiyorum. Pad Thai şeylerini böyle yapmış. Ha, Pad Thai'lerin paraları ne kadar Pad Thai'leri? How much is Pad Thai?
Papaya. Pad Thai 100 baht.
100 baht.
Yes.
Ya normalde aslında bunun ortalama fiyatı bence 70'lerde 60'lardadır ama burada 80, 90, 100 gibi çekiyorlar. Yani bir Pad Thai 75 diyor, bu çok fazla. Ulan zamanında gerçekten 1 dolara koca bir tabak yediğim bir yemekten bahsediyoruz. Yine 1 dolar olsa 26-27 lira olacak. Ama bu adam burada diyor ki bu 75. Pad Thai indiğim gibi Pad Thai yedim. O yüzden şu an Pad Thai mi denerim bilmiyorum. Yani indiğim gibi Pad Thai'yi yedim. Ama şu kırmızı görüntü, şu soslarıyla böyle kırmızı görüntü. Yine burada da timsah var. How much is this?
100 baht.
100 baht. This. Timsahın bir tanesi şöyle 100'müş.
Hello.
Timsah yiyelim mi? He?
Yemeyelim.
Ya niye yemeyelim?
Yani timsah daha mantıklı olabilir. Aa, o kızarmış akrebe göre.
Neyden? Megu megu. Kavrulmuş akrep. Arkadaşlar Tayland'da <laughs> Evet. Burada ot serbest arkadaşlar. Kaç bir sene oldu galiba. 1,5 sene önce falan artık Tayland'da ot serbest olduğu için turizm patlaması yaşadı adam. Şimdi şu teyzemden böyle bir kararlar verdik. Ne deneyeceğiz? Şöyle şurada timsah pişiriyor abla. Şuradan bize bir tane timsah pişiriyor. Şuradan buraya tezgah efsane görünüyor ya. Bunların şu soslarıyla birlikte gerçekten çok çok güzel oluyor. Bir de yan taraftan da bir tane pad thai. Sonrası zaten üstte bir şeyler deneriz diye çok fazla olmasın diye onu bekliyorum. Şurada pad thai geldi. Ben geldiği gibi arkadaşlar şurada böyle soslar oluyor. Şurada fıstık var. Ben bastım fıstığı üstüne. Karidesli pad thai bu. Böyle hoppa. İçinde acıyı macıyı bastım. Efsane bir yemek ya. Efsane bir yemek. Zaten çoğu kişi bunu biliyordur. Duymuştur bir yerden. Bir tane çatal alayım şuradan. Hoppa. Şöyle. Oh. Limonu az koyup getirmiş yanında da. Şeyi de pişiyor arkadaşlar. Timsah eti de pişiyor. Eda pad thai nasıl?
Çok güzel.
Dün Eda'ya pad thai'yi ilk denettim. Ne dedi? Ben bunu yaparım.
Yaparım. Yaparım.
Ya ye burada işte, yaparım dedi. Tamam yaparsın ye.
Yiyorum da yaparım da. Türkiye'de pad thai özlemi çekmeyiz. Böyle.
Türkiye'de de birkaç yerde pad thai Tay restoranlarında falan var da fiyatı çok pahalı oluyor. Timsah da geldi. Küçülmüş mü? Eda hadi şu... Amcam niye bağırıyorsun? Şu küçüğünü al bakayım. Nasıl? Tavuğa benziyor mu? Ben ilk yerinde tavuğa benzemiyor.
Tavuğa benzemiyor. Dana etine benziyor. Sert. Tavuk değil, dana. Dana eti.
Evet. Ben o zaman böyle ufak bir beyaz yerinden alıp tatmıştım. Evet, şu an bakınca böyle hafif bir eti. Teyzem size söz vermiştik. Bak geldik tamam mı? Yemek yedik geldik.
Banana Nutella popular.
Şundan yiyelim bence.
Sadece bananalı. Evet ya şu an o yemeğin üstüne çikolata da ağır gelir. Daha bir şeyler denersek falan. Just this banana. Yeah.
Mango da varmış. Sen sever.
O fiyata şu an sevmem. Bu sokak pahalı arkadaşlar. Yani bir burayı da dolanalım. Ben yemek yedim. Pahalı. Gider kendime daha uygun bir yer bulurum. Yani biz dün Pad Thai'yi kaça yedik? Dün 70'e yedik dün Pad Thai'yi. Bugün aynı Pad Thai 100'dü. Yani arada 20 lira fark var. O yüzden ya buranın bir havası var sadece. Koydu. Şimdi kesecek. Ama bu her yerde fiyatı aynı bu arada bunun. At bir tane. Thank you. Evet. Paraları da böyle arkadaşlar. Bunların babası öldükten sonra bir tane kralı var. Taht. Şuradan çıkayım da anlatayım. Bu ülkede bir tane babası öldükten sonra tahta geçen bir kral var. Burada da krallık falan var. Kral ülkede yaşamıyor ya. Avrupa'da bir yerde yaşıyor. Bu ülkede yaşamıyor. Ama kral. Hoşdur. Bir bakayım. Güzel. Mis gibi ya. Harika bir tat. Tabii hiçbiri Malezya'daki mısır, ne mısır diyorum ya. Pirinç keki gibi değil ama güzel.
Mochi.
Bir de mochi var tabii.
I don't wanna stay, wanna live my own life, wanna feel passion for something or someone that makes my world turn upside down. Wanna give it up for something or someone that's better than this. So don't be too offended, I have to leave. There's nothing here for me, no, I'm not fitting in. I pack my things to go. Am I being naive? But it's my choice to make. It's my new rebellious way. It's my new rebellious way.
Bye bye.
It's my new rebellious way. I've never used my voice, but I have a choice now. Before I gave in too quick, was the one who backed down. Wanna feel passion for something or someone that makes my world turn upside down. Wanna give it up for something or someone that's better than this, that's better than this. So don't be too offended, I have to leave. There's nothing here for me, no, I'm not fitting in. I pack my things to go. Am I being naive? But it's my choice to make. It's my new rebellious way.
Dur. Acayip bir şeydi ya.
Bununla mı uğraşıyorsun ya? Oturup bununla mı uğraşıyorsun?
Yetenek ama ya.
In my soul, I feel so alive. I feel so alive. I feel so alive. In my soul, in my soul, in my soul, in my soul. I feel so alive. I feel so alive. I feel so alive. In my soul, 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 in my soul. I feel so alive.
Arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum. Gezdim, dolandım. Çok fazla yakınlaştırıp veya çok fazla onları çekmek istemiyorlar, hoşlanmıyorlar. Onlara da hak veriyorum ve saygı duyuyorum. Çok merak eden varsa Phuket Patong'a gelip bütün eğlenceyi yakından gözleriyle görebilirler. Bence hepiniz gelmelisiniz. Hepiniz yakından görmelisiniz. Tavsiye edilir. Ben kameramı kapatıyorum ve geri sokağıma dönüp eğlenceye devam ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bu video da buraya kadar. Tayland devam edecek. Tayland gece hayatı da devam edecek. Tayland sokakları da devam edecek. Görüşürüz. İyi akşamlar. Bana iyi akşamlar. Bana iyi geceler. Size her neyse, hadi bay bay.